Ya Sayın Mehmet Şimşek'e buradan sesleniyorum. Ya matematik bilmiyorsun, kestiremiyorsun ya da bilinçli olarak emeklinin, memurun, işçinin cebinden çalarak bütçeyi denkleştirmeye çalışıyorsunuz. Buna asla izin vermeyeceğiz. Asla Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönetiminde bir evde bir insan çalışıyorsa o evin içinde açlık olmayacak. Bir evde iki insan çalışıyorsa o ev yoksul olmayacak. İki insan, karı koca çalışan bir evde bugün memur bile olsa, iki öğretmen bile yoksulluk şartlarında TÜİK nedeniyle, yanlış hesap nedeniyle yoksul yaşamaya mahkum edilmiş bir Türkiye'deyiz. Yaptığınız yanlış hesap doğrudan ve dolaylı altmış milyon insanın hakkına geçiyor. altmış milyonun hakkına geçen bu hesabı bir adamı mutlu etmek için yapmayın. Bugün bu hesabı doğru yapın. Yoksa bu dünyada da ahirette de bunun hesabı verilecek bir hesap değil. Biz sonuna kadar işçimizin, emekçimizin, emeğin değerinin hakkının peşinde olacağız.